Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft nasıl indirilir, yani bedava bir şekilde. Öncelikle buradan Microsoft'a giriyorsunuz. Microsoft H D nasıl okunuyorsa artık. Anladınız. Ee, sonra da arkadaşlar buraya yazıyorsunuz. Minecraft bir nokta sekiz nokta sekiz yazıyorsunuz. Minecraft bir nokta sekiz nokta sekiz yazıyorsunuz. Sonra burada Minecraft, sonra giriyorsunuz. Sonra orada arkadaşlar hmm, EagleCraft diye bir şey var, ona tıklıyorsunuz. Sonra arkadaşlar bu, bu site böyle bir site atıyor. Buradan üç e, üç üç noktaya tıklıyorsunuz. Buradan buradan uygulamalara tıklıyorsunuz. Burada arkadaşlar sonra şey yazacaktır. Ee, bu siteyi uygulama olarak indirin diyecektir. Sonra da iniyor zaten. Bakın burada Minecraft var. Ee, Minecraft'ı oradan indirebilirsiniz. Minecraft'ın Mojang sürüm, Java veya direkt Minecraft'ın Java, Java sürümünü ee, oradan ayarlayabiliyorsunuz. Orada yazıyor zaten. Ben Java sürümünü kullanıyorum. Gerçek. Hemen altında da gördüğünüz gibi ee, ben nasıl gözüküyormuş bir saniye. Ha bakın. Ben şöyleyim mesela diyelim. Neyse, E T S iki görmüyor, görüyor musunuz bilmiyorum. E T S ikinin hemen altında Minecraft var. Bugün videomuz bu kadardı. Ee, daha çok böyle bilgisayar videoları gelme, gelmesini istiyor, istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bence son, sonra da bir tane video bitiş eklemem lazım. Ekleyeceğim. Görüşürüz.